İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine her zaman videolarımızda ilettiğimiz gibi kesinlikle kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirim zilini de kesinlikle açın. Bu kanalda 2026 yılı itibariyle birçok içeriği beraber yine alacağız. Bizleri takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü biliyorsunuz bir hafta önce tüm büyük basın yayın organları, televizyonda hatta resmi TRT'de bile haber olarak vatandaşlık maaşı duyuruldu. Bununla ilgili çok fazla soru alıyorum ve lütfen dikkat, asparagas bilgi çok fazla. Bizleri takip edenler bilir. Aile destek ilk çıktığında, hatta pandemi döneminde pandemi parası aldık biliyorsunuz. Bunları sizlere resmi olarak burada anlattık. Arkadaşlar şimdi şunu ileteceğim. Neden E-Devlet'e girdim? Şimdi E-Devlet'e girdiğimizde bakanlığın, bakın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi sayfası var. Burada sosyal yardım başvuru ekranı ve hizmetleri var. Arkadaşlar o kadar art niyetli insanlar var ki sizin 5 kuruş paranıza bile göz dikiyorlar. En son biliyorsunuz TOKİ başvuruları oldu ve TOKİ başvurularında birçok kişi dolandırıldı. Şimdi sizler de lütfen vatandaşlık maaşı şu an gündemde olduğu için bazı siteler, asparagas siteler ya da WhatsApp kanalları, WhatsApp içerikleri diyor ki işte sizin başvurunuzu önden yapalım. Şu kadar ödeme yaparsanız başvurunuzu alacağız. Lütfen bu tarz sitelere ya da bu tarz size gelen mesajlara inanmayın. Şu an vatandaşlık maaşı asla başlamadı. Başladığında resmi olarak ya E-Devlet üzerinden yapılır ya da bakanlığın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın vakıfları tarafından, yani Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na giderek yaparsınız. Ama bununla ilgili şu an bakanlığın resmi bir açıklaması yok arkadaşlar. Resmi açıklamalar geldikçe sizlere biz bu kanaldan duyuracağız. Lütfen oltalama sistemiyle vatandaşlık maaşı başvurusu ekranı diye sizlere gönderilen linkler ya da şu kadar ödeme yaparsanız ilk başvurunuz alınacak, sizi öne alacağız gibi içerikleri lütfen dikkate almayın. Bu konuda dikkatli olun. Şu an herhangi bir başvuru yok. Sesimizi duyurmamız gerekiyor. Aile destek alan binlerce eski aile destek vatandaşımız var alanlar. Onlar vatandaşlık maaşını tekrardan otomatik alması için lütfen sesimizi duyuralım. Bu konu bizim için önemli. Yorumlarda iletirseniz sevinirim. Bu videomuzu da herkesin dikkat etmesi için herkese paylaşırsanız mutlu oluruz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.